Seni yüreğime katsam, saklasam, bilmem sana umut desem, can desem, canım desem, sevgi desem, sevgilim nefesim desem, ne desem az sana, senin sevgine, sıcağımsın desem, ısıt beni hep sevginle, yanımda ol, koru, kolla beni, sar beni, tüm üzüntülerime destek ol desem, nefesim, yanı başımda ol, her zamanki gibi sen ol, sevgim açık, kollarım gibi seni bekliyor. En güzel sözcükleri söylesem, gülücük desem, güven desem, huzur desem, güzellik desem, daha ne diyeyim bir tanem. Aşkım desem, hepsini desem, seni tanımlasam, yüreğime katsam, bir ömür nefesinde olsam, nefesimde olsan bir tanem.